Türkiye'de görev yapan yabancı misyonlar, büyükelçilikler devletimizin güvencesi altındadırlar.
Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği'ne ateş edilmesi olayının soruşturması genişliyor.
Tabii açık bir provokasyondur bu.
Saldırganlardan Osman Gündaş ve Ahmet Çelikten olay günü yakalanmıştı. Soruşturma ilerledikçe ortaya çıkan yeni ayrıntılara göre şüpheli sayısı 5'e çıktı. İsmi soruşturmayla anılan yeni 3 kişiden birinin cezaevinde tutuklu olduğu, diğer ikisinin de gözaltına alındığı bildirildi.
Hem istihbarat, hem Ankara Emniyet Müdürlüğümüz, hem tüm birimlerimiz yoğunlaşmış durumdalar.
20 Ağustos Pazartesi günü saat 5.30'da Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğine ateş açan Ahmet Çelikten'le saldırı sırasında aracı kullanan Osman Gündaş'ın da gözaltı süreleri 4 gün uzatıldı. Ayrıca iki şüpheli hakkında MASAK'tan da rapor istendi. Bu raporla mali hesapları incelenecek. Şüphelilerin ayrıca HTS kayıtları da araştırmaya alındı.